Evet arkadaşlar, bu videomuzda size zd soft Screen Recorder'la ekrandan görüntü nasıl kaydedilir onu anlatmak istiyorum. Videonun altında linkte verdiğim adresten programı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra programın içerisinde SCNRec isimli şu dosyayı çalıştırıp kurulumu yapın. Daha sonra programın üst kısmında şu kamera resminin hemen üstünde unregistered yani kayıtsız yazacak. Bu kısma tıklayarak kaydetmeniz gerekecek. Kaydetme esnasında sizden kullanıcı adı, işte mail adresi ve şifre, parola gibi bir şey isteyecek. O esnada şu keygen isimli dosyayı çalıştırın. İsim kısmına Nemo, mail kısmına şuranın tamamını, keygen kısmına da keygen'e tıklayıp burada çıkan karakterleri giriyorsunuz ve programınız tam sürüm oluyor. Bu aşamadan sonra biraz ayarlarından bahsedeyim. Öncelikle yapacağınız ayarın birincisi şuradaki Capture Speaker yazan bölüm. Yani benim hoparlörümden çıkacak sesi kaydet manasına geliyor. Şuradaki Capture mikrofona tıklarsanız mikrofondaki sesinizi dahi kaydeder. Ama ekrandan bir ders kaydedecekseniz, yani sizinle alakalı bir şey değilse tabii ki bu kısmı işaretlememeniz gerekiyor. Şu an ben ekrandan bir video kaydetmeyi planlıyorum. Bunu göstereceğim. O yüzden mikrofonda işaretlemiyorum. Hemen dersimi açayım. Evet. Dersimiz açılıyor. Tam ekran yapalım. Ders açıldıktan sonra sesin hoparlörünüzden çıkıp size veya etrafa bir rahatsızlık vermesini istemiyorsanız, yani başında beklemeyeceksiniz. Şuradan sesi kısabilirsiniz bilgisayarın hoparlör ayarından. Ama videonun izlendiği ekrandan şuradan sakın sesi kısmayın. Buradan sesi kısarsanız videoya kaydedilmez. Şimdi örneğin ekranımız bu. Screen Recorder'ı açıyoruz. Buradan belli bir bölge seçiyoruz. Siz kurduğunuzda, şu an benim yaptığım ayarlardan dolayı gözükmüyor ancak siz kurduğunuzda ekranda yeşil bir çizgi oluşacak. Dört köşe halinde. Bu yeşil çizgiyi kaydırarak isterseniz ekran tamamı, isterseniz şu sohbet kısmının olmadığı mesela. Yani kendi nasıl düşünüyorsanız o şekilde bir sağa sola mouse'la, farenizle kaydırarak bu kısmı ayarlayabilirsiniz. Yok olmadı. Şuradan Capture bölümüne tıklarsınız. Buradan genişliği, yüksekliği ayarlarsınız.
Daha sonra söyleyeceğim en önemli ayar timer ayarı. Timer'a tıklıyorsunuz. Bu videonun boyutu diyelim 48 dakika 19 saniye. Ben bunu mesela 50 dakika ayarlarım. Sebep, bazen videoda 1-2 saniyelik donmalar, 5-10 saniyelik donmalar olur ve video 48 değil de 50 dakikaya çıkabilir. O yüzden önlemimi alırım. 50 dakika yazarım. Ve video 50 dakikaya geldiğinde keser bitirir. Timer kısmı bu. Daha sonra video kısmından söylemeyi unuttuğum başka bir şey var. Videoyu avi, mp4 veya mkv hangi formatta istiyorsanız o formatta kaydedebilirsiniz. Ben genelde mp4 formatını seçmeyi tercih ediyorum. Kodek kısmına dokunmayın. Bunun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.